TOGG T10X modellerde planlı klima ayarı nasıl yapılır? Birlikte izleyelim. Klima menümüze giriyoruz. Burada ön, arka ve plan şeklinde seçenekler bulunuyor. Buradan plan kısmını tıklıyoruz. Yeni plan ekle diyoruz. Aracın hangi gün, hangi saatlerde sıcaklıkta olmasını istediğini buradan seçiyorsunuz. Biz örnek verelim, hafta içi çalışma saatlerine uygun bir şekilde. Cuma, cumartesi, pazar seçmedik. Sabah 8 ila 8:15. Buradan kaydet dedik. Aktifleştir dedik. Evet. Bu plan hafta içi sabah 8 çeyrekte araç bu istenilen sıcaklıkta hazır olacak şekilde ayarlandı. Tekrarla sekmesini açtığımız için gün içerisinde her gün sabah 8 çeyrekte araç aynı sıcaklıkta sizi bekliyor olacak. İzlediğiniz için teşekkürler.